üç numaralı Yavuz Salim. Yavuz Salim, son altı yarışındaki dereceleriyle dikkat çekiyor. bir olarak tamamladığı yarış, formunu ve potansiyelini gösteriyor. Bu yarışta güçlü bir performans sergileyebilir. yedi numaralı Naklov. Naklov, son iki yarışını birinci olarak tamamlayarak güven veriyor. İyi bir start alması halinde yarışta öne çıkma ihtimali yüksek. bir numaralı Handsome Lake. Handsome Lake, güçlü bir jokeyle start alıyor ve son altı yarışta tutarlı bir performans sergiledi. Bu yarışta da sürpriz yapabilecek bir at olarak değerlendirilebilir. dört numaralı Yıldız Tozu. Yıldız Tozu, yüksek handikap puanına sahip olmasına rağmen son yarışındaki ikinciliği ile dikkat çekiyor. Bu pozitif ivmeyi sürdürülebilir ve podyumda yer alabilir. iki numaralı Nisanur Hatırası. Nisanur Hatırası, geçmişteki başarılarıyla tanınsa da son yarışlarında biraz form düşüklüğü yaşadı. Ancak tekrar eski günlerine dönebilir ve dikkat edilmesi gereken bir rakip. iki numaralı Power of Quattro. Son altı koşusunda elde ettiği bir dereceler ile formda bir at görünümünde. Hızlı start alabilirse, bu yarışı kazanma potansiyeli oldukça yüksek. bir numaralı Erdi Bey, düzenli koşu performansıyla dikkat çekiyor. Jokey'inin tecrübesi sayesinde bu yarışta iyi bir sonuç alabilir. üç numaralı Baba Cavit, yarıştaki en iyi geçmiş derecelere sahip atlardan biri. Son koşularında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. dört numaralı Rockstar, sonuçları arasında tutarlılık gösteren bir başka aday. Kum pistteki tecrübesi ile öne çıkabilir. dokuz numaralı Roswell. Roswell, son altı derecesinde gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı çıkış yapması halinde rakiplerini geride bırakma potansiyeline sahip. iki numaralı Dream of Honor. Dream of Honor, son yarışında elde ettiği bir nokta lik ile formunu yükseltmiş görünüyor. İyi bir jokey ile desteklendiğinde, bu yarışta da şanslı olabilir. altı numaralı Son of Sever. Son of Sever, son altı yarışında bir nokta lik elde etti ve bu durumu onu formda bir at olarak öne çıkarıyor. Kum pistteki performansı da göz önünde bulundurulursa, favori atlardan biri. bir numaralı Asil Azra. Asil Azra, son derece sağlam bir performans sergileyerek hep ilk beşte yer aldı. İyi bir start alabilirse, yarışta sürpriz yapabilir. dört numaralı Çağan'ım. Çağan'ım, son yarışlarındaki tutarlılığı ile dikkat çekiyor. Eğer bu formunu devam ettirirse, yarışta iyi bir sonuç alabilir.
bir numaralı Beyaz Saray. Beyaz Saray, güçlü kan hattı ile dikkat çekiyor. Antrenörü ve jokeyi ile birlikte uyumlu bir performans sergileyebilir. iki numaralı Kanıl. Kanıl, son antrenmanlarında iyi bir form grafiği gösterdi. Hızlı bir başlangıç yaparak yarışta iddialı olabilir. dört numaralı Canır Cura. Canır Cura, pistteki kum zemin ile uyumlu koşuları ile öne çıkıyor. İyi bir yer tutma stratejisi ile yarışta kesinlikle mücadele edecektir. beş numaralı Money Father. Money Father, sağlam bir jokey ile destekleniyor. Potansiyeli ile bu yarışı kazanma şansı oldukça yüksek. sekiz numaralı Sürmelim. Sürmelim, baba kanı itibarıyla hızlı bir koşucu. Rakiplerine karşı sürpriz yapma ihtimali yüksek. üç numaralı Zehra Gülü. Zehra Gülü son altı koşusundaki performansı ile dikkat çekiyor. Handikap puanı yüksek ve jokeyi de tecrübeli. Bu yarışta güçlü bir performans sergileyebilir. bir numaralı Gölcük İncisi. Gölcük İncisi, son koşularında iyi derece elde etti. Hızlı başlayıp önde kalabilir ve bu avantajını kullanarak yarışı kazanma ihtimali yüksek. dört numaralı Elif'in Hayatı. Elif'in Hayatı'nın form durumu oldukça tatminkar. Yarış deneyimi sayesinde son viraja güçlü bir şekilde girmesi bekleniyor. yedi numaralı Nazdar Kızı. Başarı grafiği dalgalı olsa da, Nazdar Kızı'nın potansiyeli göz ardı edilemez. Eğer uygun bir tempoda ilerlerse, sürpriz yapabilir. iki numaralı Lavistakaya. Yarışta dikkat edilmesi gereken isimlerden biri de Lavistakaya. Daha önceki yarışlarını geride bırakıp, bu sefer daha iyi bir sonuç alabilir. bir numaralı Froster. Froster, son altı yarışında aldığı derecelerle göz dolduruyor. Özellikle ilk sırayı sürekli elde etmesi, bu yarışı kazanma potansiyelini artırıyor. Jokey'inin deneyimi de önemli bir avantaj. üç numaralı Early Burning. Early Burning, son altı yarışında sarf ettiği mücadeleci performansla dikkat çekiyor. Birinci olarak tamamladığı yarışlar, onun güçlü bir rakip olduğunu gösteriyor. beş numaralı Poetry in Motion. Poetry in Motion, son altı yarışında üst üste birinciliklerle formunu bulmuş durumda. Hızlı başlangıcıyla yarışı önde götürebilir. Antrenörüyle uyumu da oldukça iyi. bir numaralı Orçuntay. Orçuntay, son altı koşusunun beşinde birinci olarak gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Güçlü bir jokey ile destekleniyor ve bu yarışta favori olarak öne çıkıyor.
beş numaralı Özgür Ruh. Özgür Ruh, son yarışında birinci gelerek formunu kanıtladı. Handikapı yüksek olsa da, etkili bir start alması durumunda sürpriz yapabilir. altı numaralı Endorfin. Endorfin, son altı yarışında tutarlı bir performans sergileyerek yarışı iyi bir yere tamamladı. Hızlı bir başlangıç yapması halinde üst sıralarda yer alabilir. iki numaralı Rüzgar Delen. Rüzgar Delen, son altı koşusundan birincilikle çıktığı yarışları göz önünde bulundurursak, güçlü bir mücadele verebilir. Koşu mesafesi onun için uygun. üç numaralı The Love Heart. The Love Heart, babası Hot Chocolate'ın yetenekleriyle öne çıkıyor. Performansını artırma potansiyeli yüksek, bu nedenle dikkat edilmesi gereken bir at. beş numaralı Olive Man. Olive Man, El Corder'ın yavrusu olarak hız konusunda güçlü bir yapıya sahip. Geçmişteki yarış deneyimleriyle öne çıkabilir. bir numaralı A. Halil. A. Halil, Victory Gallop'un çocuğu olarak yarışa sağlam bir başlangıç yapabilir. Jokey'inin deneyimi ona avantaj sağlayabilir. dört numaralı March Cougar. March Cougar, Cougar'ın geninden gelen güçlü bir kanı taşıyor. Piste uygun bir hazırlıkla başarılı olma şansı var. altı numaralı Sarı Mamba. Sarı Mamba, Trap Shot'un etkileyici kanıyla dikkat çekiyor. Yarış öncesi performansı, potansiyeline işaret ediyor.